Hey. Hey. Ah, Mike'daki tan, Das Kapital al kapıdan rhyme aparatifime bire patladım al. Kafama parlat yolla duman. Ha. Temiz yok, rap değil işin git tenis kortuna. Biri rap çek rap çek keriz bol. Beni duy YouTube ya da Periskop. Tabanı parola bana varamaz adamım. Rap'in bütünü benim sana da katamam yaramı. Çabanı cebine tıkıp eve döner adam atar bu girip de alırım akıllı. Teybine pop pori, rapi pop gibi pop çok yok değil mi? Hip hop doğru doğdu dost doğru gidiyor. Soluk boruna doğrudan şok dedim. Sol şeridi bırakınız yapmayı kol gibi ekip bu kıskanmayınız. Kartta da pustu ismi tavlayınız. Rafı köllere bu mısra. Double bubble trouble bagable açıp yakıp takıl. Şaka bu tavır mavır sakın. Sakatım satır sorar hatır. Tanı tanıma tadına varana dek hesaplanır hareketin yarıma dek. Teybine tatmak şahı şımardı bu şahane verse bak bana da kek. Bu dala butonu bir tane kalk kapta yakala dilim mappa gibi dibi. Topla ağzını çek ağzını ya da yeman. Yok benim mola, tek tek gidip de sonra. Bu seni yorar yolu yordamı bilip de yol al. Ey yelkenler fora, korsan ben gemiler alabora. Kaybedecek bir şey yok, iş biledim bölümüne gel zorla. Yok benim mola, koştum tek gidip de sonra. Bu seni yorar yolu yordamı bilip de yol al. Ey yelkenler fora, korsan ben gemiler alabora. Kaybedecek bir şey yok, iş biledim ölümüne gel zorla. Yeah. Hey.